Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden devam ediyor efendim. Şu an sizlere Ankara Kızılay'dan sesleniyoruz. Özellikle enerjiyle uzaktan yakından ilgilenen herkesi ekran başına almak istiyorum. Neden mi efendim? Figen Cengizoğlu'nun yanından sesleniyoruz sizlere. Kendisi biyoenerji uygulayıcısı, aynı zamanda master eğitmeni. Nedir biyoenerji? Kendisinden dinleyelim. Buyurun izliyoruz. Figen Cengizoğlu, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Bizi seçtiğiniz için çok teşekkürler.
Öncelikle ben sizleri tanımak istiyorum efendim. Figen Cengizoğlu kimdir?
Figen Cengizoğlu, evli, iki çocuk annesi. Ee, yani öğretmenlikten enerji kısmına geçmiş olan bir vatandaş diyelim <laughs> yani.
Öncelikle biyoenerji herkeste olan bir enerji mi? Biyoenerji nedir? Öncelikle izleyicilerimiz için bundan bahsedelim.
Biyoenerji evet, tam da dediğiniz gibi herkeste var olan bir evren enerjisidir. Ee, Allah e, yaratılıştan itibaren herkese vermiştir bu enerjiyi. Önemli olan bunu kullanmayı bilmek ve açığa çıkarmayı bilmektir. Bunları da eğitim sayesinde çok rahat verebiliyoruz biz insanlara.
Peki siz ne zaman keşfettiniz bu enerjinizi kullanmayı mı diyelim, ne diyelim?
Evet, bu enerjiyi kullanmayı ben yaklaşık beş sene önce keşfettim. Ee, üzerine de kata kata bu durumlara geldik. <laughs>
Peki biyoenerji herkeste var olan bir enerji olduğunu söylediniz. Bu enerjiyi keşfetmek için neler yapabiliriz? Bu enerjiyi keşfettiğimiz takdirde karşılaşacağımız olumlu durumlar nelerdir? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Şimdi bu enerjiyi keşfedebilmek için önce insanın bir yaşantısına bakması gerekiyor. Yani, e, yaşantısında bir negatif enerji olayı varsa orada bir ya ben kendimi nasıl pozitife çıkarabilirim? Hani bunun durumları nelerdir? Neler yapmam gerekiyor? E, çünkü bazı insanlar bunu beceremiyorlar ve psikolojik rahatsızlıklara kadar gidebiliyor bu. Önemli olan bunu keş, e, bunu bilip, hani insanın kendindeki durumu bilip bunun peşine düşmesidir. Peşine düştüğü zaman da zaten bu illaki öğrenilecek bir şey, illaki, e, açığa çıkarılacak bir şey. Dediğim gibi eğitimlerle çok rahat açığa çıkarılabiliyor.
Peki master eğitim dedik. E, nedir bu master eğitim? Tekrar biyoenerjiye döneceğim ama öncelikle bu master eğitimi merak ediyorum ben. Kimlere verilir bu eğitim? Hangi yaş grubundan itibaren alınmalı ya da alınmamalı? Ya kimler alamaz? Bunun bir skalası var mı? Bunu sizlerden dinleyelim.
Şimdi master eğitimini, e, tabii ki herkese veremiyoruz. Neden veremiyoruz? Çünkü bizim bir, iki ve üçüncü seviye olan bir eğitimlerimiz var. Biyoenerji uygulayıcı eğitimi adı altında. Bu enerji, bu eğitimden geçtikten sonra kişilerin enerji seviyelerine bakıyoruz. Master eğitimi çünkü uzaktan bağlanıp, Kişiye uzaktan enerji gönderme sistemidir. Bunu yapabilmeleri için enerjilerinin belirli bir seviyeye gelmeleri gerekiyor. Yani biraz önce de dediğimiz gibi o enerjiyi açığa çıkardıktan sonra o enerjiyi hangi safhada, hangi derecede kullanmalarını da bilmeleri gerekiyor.
O zaman, e, master eğitimi için öncelikle biyoenerjiyi keşfetmek gerekiyor. Peki bu biyoenerji dediğimiz şey herkeste var dedik. Şimdi biz kendimizi, e, izleyicilerimiz için özellikle sormak istiyorum. Bu enerjiyi en azından keşfetmemizi sağlayacak ya da aa, bir farkındalık yaratacak bize bir şey söyleyebilir misiniz? Bunu izleyicilerimiz nasıl anlayabilir? Ya da bu nasıl kontrol altında tutulabilir? Eğitimler nasıl geçiyor? Eğitim dediğimiz şeyin içinde neler var? Neleri öğreniyoruz? Bu enerji dengelenebilen bir enerji mi? Bu soruların hepsinin cevabını nasıl vereceksiniz bilmiyorum ama bunu sormak istiyorum ben.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, ruh pozitiftir, beyin negatiftir. Eğer beyni devre dışı bırakıp ruhuyla hareket edebiliyorlarsa pozitifliği yakalamış demektirler. Yani durum aslında bundan ibaret. E, beyin bizi her zaman negatife sürükler. Evet, mantıklı kararlar almamız gereken yerler de var. Fakat ruhu her zaman dinlemekte de fayda var çünkü ruh pozitiftir. Beyni çok dinlediğimiz zaman çok karmaşık içerisine gireriz, çok da negatife düşebiliriz. Aslında tek tüyo noktası bu. Beyni geri bırak, <laughs> geri planda bırak, ruhu ön plana çıkar. Ee, o evrendeki enerjiyle ruhu birleştir.
Size kimler gelmeli?
Genelde panik atak rahatsızlığı olanlar. Çünkü, e, onlar negatif enerji içlerinde empoze ettiği için ondan nasıl kurtulacaklarını bilmiyorlar. En ufak detayda bile, en ufak negatifte bile işte nefes daralmaları yaşayabiliyorlar. Hemen, e, negatif anlamında dibe vurma durumlarını yaşayabiliyorlar. E, bunun dışında işte psikolojik rahatsızlıkları olanlar, takıntı hastalığı özellikle temizlik takıntısı olanlar e, geliyor, hocam ben temizlik hastasıyım. Yani bunu başaramıyorum, bir türlü beceremiyorum, bırakamıyorum. E, neden? Çünkü onu beyninde sürekli yapmam lazım, yapmam lazım, yapmam lazım diye kendini negatife düşürüyor. E, bu ve bunun gibi benzer birçok rahatsızlığa çalışıyoruz. Burayı bir, e, danışma merkezi olarak değil, yuva olarak görebilirler. Herkese kapımız açık.
Yol düşenleri bekliyoruz diyoruz.
Aynen öyle. <laughs>